Ordu Büyükşehir Belediyesi, bütçe görüşmelerinin yapıldığı Kasım ayı meclis toplantısının üçüncü birleşiminde, Başkan Doktor Mehmet Hilmi Güler, hayata geçirilen yatırımlarla otuz büyükşehir içerisinden altıncı sıraya yerleşen Ordu'da geride kalan süreçteki hizmetlerden de bahsetti.
Bu e, yaptığımız çalışmalar, bildiğiniz gibi bütçe sadece rakamların açıklanması değil, işin felsefesi, çalışma programımız, ileriye dönük bakış açımız, aynı zamanda faaliyetlerimizin değerlendirilmesidir. Dolayısıyla burada ana prensip olarak biz Ordu'yu kendi kendine yeten bir il yapmak istiyoruz. Hem maddi anlamda hem de imkan olduğu sürece manevi anlamda huzur içinde yaşanan, kendi ihtiyaçlarını büyük ölçüde kendi imkanlarıyla, kaynaklarıyla oluşturan yaşanılabilir bir kent. Kat güçlendirdik. Temizlik araç sayımızı yediden yirmi sekize çıkarttık. Tarım hayvancılıkta on beş bin üreticiye ulaştık. on iki milyonluk bir yatırımla on beş bin üreticiye ulaştık ve il ekonomisine yaklaşık yetmiş iki milyon T L katkı sağladık. İnovasyon merkezi kurduk. Doku kültürüyle geliştiriyoruz. Bu çok ilginç bir şey arkadaşlar. İstediğiniz üründen bir tane fide, fidandan aşağı yukarı birkaç yüz taneyi kesip o dokudan birkaç yüz tane fidan elde edebiliyorsunuz. Böylece dört beş yüz bin tane fidan elde etmek mümkün.
Ordu Büyükşehir Belediyesi, iki bin yirmi iki bütçesi bir milyar yüz elli milyon Türk lirası oldu.